Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft Hardcore Hexxit'e devam ediyoruz. Arkadaşlar, göründüğü gibi aynı harita üzerinden, aynı seviye üzerinden devam etmiyorum. Öldüm çünkü. Öldüğüm videoyu bilmiyorum. Belki atarım, belki atmam. Çünkü çok saçma sebepten dolayı öldüm. Yani durduk yere öldüm böyle. Dikilirken öldüm. Yani bir izlenecek bir yanı da yok onun. Şu an hiçbir şeyim yok. Game mode açılmadığı için kendim biraz savaştım. Elmas kask, zırh falan yaptım. Arkadaşlar, koruma bastım. Onun nedenini açıklayacağım. Biraz esans buldum. Kömür, altın vesaire. Kova falan var işte.
Bu arada yanında ben de varım.
Evet, bu arada yanımda Cenk var. Onu da söyleyecektim. O karışmasaydı. Neyse. Cenk haritada yok. Sadece Skype'da beraber konuşuyoruz. Benim de sesim gelsin dedi. Ben de iyi tamam dedim.
Ben de arkadaşlar neden sesim gelsin dedim. Şu anda ben bir yeni harita üstünde çalışıyorum. Çoğu arkadaşlar seride şey diye sormuş. Kreatif haritanız falan vardı. Ne yaptınız ona falan, kreatif serisi çeker misiniz diye yorumlar gelmiş. Bizim de zaten aklımızda vardı öyle bir şey. Ben uzun bir kreatif serisi düşünüyorum. Şu anda bir akvaryum yapmak üzerindeyim yani. Yapabiliyor muyum? Anlamadım ben de, garip bir şey oluştu.
Ha, çarpıldı. <laughs> Akvaryum yapmaya çalışıyor. O uğraşıyor.
Aynen. Yılbaşında Ahmet olmasa, ya Ahmet büyük ihtimal olur. Küçük işte bir yılbaşı videosu, yılbaşında 2014 falan. Ya 2015 değil, kaça geçiyoruz la biz?
15. Oha.
15'e mi olacağız?
Evet.
Her neyse. İşte ona özel küçük bir video falan yapabiliriz. Bu kreatif şey üzerinden, haritası üzerinden. Siz de arkadaşlar fikriniz varsa yani örneğin gökdelen yapın, bilmem ne yapın, gemi yapın falan diye yorumlara yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu karşınızda gördüğünüz geçit başka bir dünyanın geçidi. Dünyanın adını unuttum. Cenk neydi?
Büyük ihtimal şeydi o. Ghostwood mu ne, öyle garip bir seri şey.
İşte adını unuttum ama size nasıl yapıldığını açıklayacağım. Şimdi 2'ye 2 olaraktan bu şekilde kazıyoruz. Sınırsız su kaynağı yapıyoruz köşelerden. Arkadaşlar bu 2'ye 2 yerin etrafındaki her şeye, kareye, Allah belanı kırdık lan yanlışlıkla. Şöyle koyayım. Her kareye çiçek koyuyorsunuz. Ben bu çiçekleri buldum. Bu çiçekten başka bir çiçek de oluşuyor mu bilmiyorum. Bu çiçekleri koyduktan sonra içine bir tane diamond atıyorsunuz. Yani şundan şöyle. Bu şekilde böyle içine atıyorsunuz ama. Ve bu geçit açılıyor. Arkasında ne var pek bilmiyorum. Bir kere geçtim baktım. Sonra videosunu çekmeye karar verdim. Neyse geçelim.
Bu arada arkadaşlar o bize geçidi söyleyen arkadaşın adı şeymiş. Hakkı Eren. Onun da adını söyleyelim. Onun sayesinde güzel bir yer bulduk.
Ona da teşekkür ediyoruz burada.
Bir de Hakkı Eren Çiçeğe söylemiş. Çiçeğe söyleyen arkadaşın adı da Batuhan Aristan. Ona da teşekkür ediyoruz buradan.
Bu arada Twilight Forest Ahmet. Adını hatırladım.
Ha, evet, adını da öğrenmiş olduk en azından. Arazi indiriliyor. Araziye daha önce gitmediğim için biraz bekletecek bize. Yapacak bir şey yok. O Cenk, garip bir yere düştüm ya. Geyikler falan var.
Geyik mi?
Aha.
Twilight'ta mısın?
Evet.
İyi. O ağaçlar güzel ya. Hani içleri boş ya.
Tavşan var. Hacı, burası Twilight mıydı?
Aha, Twilight.
Şey geçidi falan var lan. Hiçlik geçidi falan var burada.
Aha, evet.
Acaba hiçlik geçidi de mi farklı oluyor?
Yok yok, Twilight'tan aynı. Şimdi Hexxit'le beraber toplam 5 tane dünya yükleniyor. 5 dünyanın biri normal bizim dünya. World, Nether, End, Limbo ve Twilight Forest. Toplam 5 tane dünya yükleniyor. Şu an 5'ini de biz öğrenmiş olduk.
Yani 5.'yi de öğrenmiş olduk en azından ve
Aynen. Ahmet sen başta savaşa falan. Ah,
başladım, bakalım ne olacak.
ben de o ara lokanta mı yapsam, ne yapsam? <laughs> Güzel bir şeyler düşüneyim.
Niye orada var, burada yok? Oyun yükleyeceğim ya.
Şurada bir spawner var. Kırdım spawner'ı. Nether blokları falan var. Ateş yanıyor. Garip bir yer. Bakalım bir boss'la falan karşılaşacağız mı? Daha boss'ların güçlerini falan da bilmiyorum ama. Aa, o ne? Kuş. Cenk, kuş var lan.
Kuş normal dünyada da var. Hiç görmedin herhalde.
Ama bu böyle renk renk kuş yani. Nasıl diyeyim onun adı? Kanarya gibi.
Ha, bilmiyorum onu. Hani lokanta yapayım bari.
<laughs> Yapma be. Lan bu ne? Wildboar. O. Evet, FPS'de çok kötü bir kasma yaşadın demin.
Anlatım bozukluğu. FPS'de kasma yaşanmaz. Oyunda kasma yaşanır. FPS düşer.
Ben seni buraya benim yanlışlarımı söylemen için mi çektim lan şerefsiz? Neyse.
Yani
Kocaman kocaman ağaçlar var. Ağaçlardan bir şey var mı bilmiyorum. Ağaçlara da bakalım olmazsa tabii.
bir şey biliyorum Ahmet, ağaçların içi boş.
Ha, ağaçların içi boş. Evet.
Yalnız Twilight Forest'ta bir de şey özelliği var. Labirentler falan var. Spawnerlar, onlar güzel.
Ya bir tane yaratıkla karşılaştım. Onu öldürdük. Daha
Zaten izleyeceğim seriyi. <laughs>
orada garip bir yapı var şu an karşımda. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Mantar ağaçları falan bayağı büyümüş ama burada ya. Çok büyük. Oo, çok kasma yaşıyorum ya bu haritada. Burada da şu tuzaklardan var Cenk. Hani sınırsız su kaynağı tuzakları oluyor ya.
Ha, anladım. Anladım anladım.
Yo, bu tuzak mı? Tuzak sandım ama.
Şuraya ben bir lokanta kuracaktım zaten. Ocak mocak koyalım.
Oo, gerçekten çok fena kasıyor. Abi kule mi o? O kule galiba. Gidelim bakalım. İyi. Sandık gördüm bir tane. Oo. Oo. Bildiğimiz normal şey. Nedir onun adı ya? Okçuyla zombi ya. Değişik bir şey görmedim. Oraya pek fazla çıkmayacağım. Orada harabe yıkık dökük bir kule olduğu için pek fazla bir şey yok. Şimdi daha çok boss aramaya çıktım da. Cenk boss yok be.
O su vardır hacı ya. O kadar iyi gezmediysen daha.
Yani geziyorum gezmesine de ben böyle gezerken video sıkıcı oluyor. Oo dur. Garip bir yer buldum şu an. Daha önce hiç görmediğim bir yer. Allah Allah. Burası nasıl bir yer ya? Aa, benim su bulmam gerekiyor. Su bulup oraya inmem gerekiyor. Su bulup oraya ineceğim. Heh, tamam, suyu da buldum. Yanımıza fazladan su alalım. Ne olur ne olmaz.
İnşallah bir boss gibi bir şeyle karşılaşırız ama.
O bir meşe fidanını diktim. Nasıl bir meşe ağacı oluştu ya?
Koç falan var ya. Bunlar normal dünyada olmayan şeyler.
Ahmet değişik bir şey tasarladın da.
Oh. Garip bir örümcek. O şey
Yeşil bir örümcek mi?
Minotaur var Cenk.
Minotaur mu o boss? Minotaur boss.
Değil.
Minotaur boss diye bir şey vardı.
Minotaur sadece Minotaur 30 canlı bir
Onun boss'u da var hacı. Oralarda büyük ihtimal boss da vardır.
ananı satayım. Labirent.
Burası aile yeri olsun. Yemek <laughs> burada yemek yiyecekler.
Oo. Oo. Iron Cenk garip bir kılıç gördüm. Ben bunu normal şeyde hiç görmemiştim.
Adı ne?
Adını söyleyemiyorum bile. <laughs> Dur bir dakika. Oh, boss.
Yani mekanizma kurayım kendim. Redstone mekanizması.
Oh, öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ölme lan ölme. Yine seri gitmesin boşuna.
Lan ben ölmeden sen öl. Ah, abi bu ne ya? Oh be, öldü be. Lan az daha öldürecekti beni. Living Metal Grants bilmem ne bir şey çıktı. İyi. Bunu kullanabiliriz. Living Metal'den yapılmış. Living Metaller bulunmuyor ya. Oo. Oh, sen kimsin? Ha. Cenk, burada gerçekten daha önce hiç görmediğim şeyler var ya.
İyi iyi, ben de bir bakayım oraya.
Of, ödüm patladı. Lan yakınımda bir şey patladı. Ödüm koptu öleceğim diye ya. Allah'ım. Ürkütücü bir yer. Gerçekten korkutucu bir...
Ve bol sandıklı bir yer. Yo, ben aynı yere çıktım ya. Labirent. Oo, çok fena FPS geliyor.
Ha, Redstone mekanizması ortaya çıktı ya şöyle.
Arkadaşlar şu kılıcı kullanacağım. Bu kılıcı biraz enchant basalım. Keskinlik 5 mi yapalım? Keskinlik 5 yapalım ya, ne yapalım?
Şurada dışarıda birkaç masa mı kursam?
O daha bunun da alt katı var. Lan ne oluyor? Ay Cenk şey pençeli böcekler falan var lan. Burası gerçekten garip bir yer.
Twilight Forest öyledir ya.
Patlama lütfen. Ha. Oh be.
Kesin bölümünü izleyeceğim Ahmet yükleyince.
Bölümü de bir an önce atarım yani ben bu. Çünkü değişik garip şeyler gördüm. Önceki Hexxit bölümlerine hiç benzemeyecek bu.
Şöyle iki kişilik bir masa koyayım. Ha. Balık lokantası artı akvaryum yaptım. Çok tatlı bir yer oldu.
<laughs> Şu mağara örümceği gene burada var ya. Oha burası ne? Ay patladı ya. Cenk görsen çok garip bir dünyaymış burası yani. Buraya.
Ben de gezeceğim ya, merak ettim harbi.
Ay sen kimsin? Ay bunlar birdenbire geliyor ya. Hayvan gibi koşuyor bunlar ya. Ben burası gene aynı çıktığım yere mi geldik? Akrep mi be o? O ne? Balçık buldum ya. İyi, suyumuzu buraya dökelim bakalım bir. Az sileyim mi bu? Ay slime'lar her tarafta. İğrenç. Arkadaşlar meşalem yok ya. Meşale toplayayım ben azıcık. Durun bir saniye. Ay sen kimsin?
Şu kılıçları test edelim. Bunu nereye koyacağım ben ya? Bunu atalım en iyisi o zaman. Ayakkabılara falan da bakalım ya. Etkileri falan var mı? Bilmiyorum ki. Bu kılıcın sağ tıklayarak bir etkisi yok. Görünmüyor. Kazmayla eti yerleştirelim. Sanki hızlandı mı? Bana mı öyle geldi? Anlayamadım ki. Ay daireler çiziyorum sanki ya. Buna ne böyle? Oo, oo. Çok fazlalar, çok fazlalar, çok fazlalar. Oh öldürdüm ya. Tamam, ipi atalım. Cenk şey Santor kesince senatör mü neydi o şeyin adı?
Hı.
Ondan pişmiş et çıkıyor.
Sen de. Oha.
<laughs> Vallahi bak.
O şey onun Minotaur.
Minotaur, Minotaur evet ya. O ne be?
Onun boss'undan değişik bir şey çıkıyor. Şey gibi balta.
Ya o boss'u bulmak çok zor ya.
Bana bir balık türü söylesene Ahmet.
Hamsi.
Başka.
Dur bakayım bir aklıma düşüneyim. Balık türü.
Hı hı.
Palamut.
Tamam. Palamut kilosu değil, direkt tane satalım o 5 liradan. Yo 8 TL. <laughs> Şuraya da balık dükkanı açıyorum. Bir hacı akvaryum var.
Oo.
Solda lokanta, onun solunda da şey var. Balık dükkanı açtım.
Aa, bu da hilede yapamıyoruz. Ben burada kayboldum Cenk.
Geçit yaparsın, kendine kurarsın.
Ne?
Geçit kurabilirsin kendine herhalde.
Hayır. Adamlar bedrock koymuş ya.
Nasıl?
Duvarların arası bedrocklarla dolu. Yani hile yapamıyorsun burada. Yani labirentin içindeyim şu an, kayboldum.
Hani labirentte kayboldun.
Evet.
Keşke girişe waypoint atsaydın.
Ya waypoint
Yani haritadan bak.
şu an ben bu haritadaki yuvarlak noktaya doğru gitmeye çalışıyorum bir saniye.
Abi bir dakika, ben burayı biliyorum. Tam buraya geldik. Ya şu akrep de nasıl bir şeyse. Lan git örümcek. Şimdi ben bu noktadan acaba nereye gittim? Nasıl geldim ya? Bilmiyorum ki. Üf. Evet arkadaşlar, buradan çıkabilirsek iyi valla. Dur bir saniye. Bu da... Abi ben uzaklaşıyorum ya. Ben tam tersi yönde gideyim bakalım.
Şuralar balık olacak.
Ya bu da kırılmıyor ki. Ben şu taraftan gelmiş olabilir miyim? Ben bilmiyorum, olabilirim.
Meşaleyle ışıklandıracağım ortamı. Şuraya, şuraya, şuraya. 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 Şuraya koy. Ahmet.
Efendim.
Çok ses geliyor lan sizden.
Aha. İçeri kapıyı açtılar. Bir şeyler oldu, o yüzden ses geldi ya. Kusura bakma. Ya buraya bir daha girersem iki olsun ya. Of. Ulan abi. Daire çizdim Cenk. Lanet olsun.
Bölümü bitirir sonra geçersin.
Nasıl?
Bölümü bitir istiyorsan. 25 dakika oldu.
Daha 25 dakika olmadı ama.
Ne kadar olmuş?
Bilmiyorum. Telefona zamanlayıcı kurmuştum. Lanet olası daireler çiziyorum.
Çok güzel oldu benim ya mekan. İlk yapımız tamam. Arkadaşlar tekrar videonun başında da söylemiştim. Bir daha söyleyeyim. Yapmamızı istediğiniz herhangi bir gökdelen ya da bilmem ne bina, yapı, mağaza bir şey varsa söyleyin arkadaşlar, yapalım biz. Olmadı ben yaparım. Olmadı Ahmet yapar.
Arkadaşlar lava girmekteki amacım
Ölmek.
ölmek ve tekrardan doğmaktı.
Şey yazdın mı ki?
Sonra aklıma benim hardcore çektiğim geldi.
Hardcore'da olduğunu.
Ve ölmekten vazgeçtim.
Bu kılıcımızdan var. Kılıcımızı atalım. Ayakkabımız kalsın. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Atalım, atalım. Atalım. Tüy kalsın. Kovaları atalım. Elmas kalsın. Bunları şimdilik şöyle bir koyalım. O ayakkabı ne işe yaradığını da bilmiyorum. Anlamadım ki ya. Değişik bir ayakkabı. Yok, ben daireler çizmiyorum. Buradaki her yer birbirine benziyor. Süt, kova süt buldum. Apple buldum. Kağıt. Şunu atayım, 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 atayım. Ya tek istediğim slime geliyor. İğrenç. Cenk.
Ha.
Burada kaldım hacı.
Benim dediğimi yap en iyisi.
Ney?
Video daha sıkıcı olmasın. Kesersin videoyu.
Abi ben buradan çıkmaya üşenirim ya.
Çıkarsın oğlum ya. Koyduğun yerlere taş koy, meşale koy, bir şey yap. Olmadığı yere doğru kaz.
Abi sen beni dinlemiyor musun ya?
Ne kadar labirent? Üst tarafı da mı kapalı?
Abi ben şu an bak labirentin nasıl bir şey olduğunu biliyorsun. Duvarı kırıyorum.
Bedrock çıkıyor değil mi?
Bedrock çıkıyor. Altı kırıyorum, bedrock çıkıyor. Üstü kırıyorum, bedrock çıkıyor.
Ha, üst taraf da kapalı.
Yanına her yerden bedrock çıkıyor ya.
Şerefsizler iyi düşünmüş.
Geçmediğim yerlerden geçmeye çalışıyorum.
Ya her yere meşale koyarak git.
Yani yaratıkların spawnlandığı yerlere doğru gidiyorum yani. Aha. Burada ne var? Burada bir bug mu var? Ya burada bug olmuş herhalde. Ay buldum be. Oh be.
Arkadaşlar süremizin sonuna geldik. Şu yukarı çıkınca videoyu sonlandıracağım. Çıkabilirsem ki daha tabi.
Ben de çıkayım Ahmet, şimdi yatmam lazım.
Çıkamayacağım.
Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın, ben çıkıyorum.
Bir saniye. Lan nereye kayboldu? Evet arkadaşlar, Cenk de çıktı. Ya tam geçmek üzereydim ya. Şunu öldürmemiz lazım. Hadi hemen hemen yukarı. Ya bir tanesi gitti, ötekisi geldi be. Ya sizden başka var mı ya? Üf. Oh be, çıkıyorum sonunda. O su altında et yeme keyfi. Aha. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Büyük bir ihtimal bir sonraki bölümde yukarıya çıkmış olurum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.